Evet arkadaşlar, ben Aren Bera'dan saklanacağım şimdi. Tamam mı? Aren beni gelip bulacak. Ama sakın benim yerimi Aren'e söylemeyin. Arkadaşlar, benim saklanmam gerek Aren'den. Aren beni bulamasın. Aa, Pepe. Pepe neredesin sen? Pepe sen neredesin? Aren seni arıyor. Pepe. Aren nerede Pepe? Pepe nerede? Pepe. Pepe neredesin? Ses verir misin bize? Pepe.
Bebe.
Aa, Pepe yok Aren. Pepe neredesin? Bize ses verir misin? Aa. Pepe'yi buldun mu? Ay Pepe, nereye saklanmışsın sen öyle ya? Yastığın arkasına saklanmış. Ay Pepe'yi yerlere attı ya. Ama Pepe ağlıyor. Ay bayıldı Pepe. Pepe'nin üstüne çıkma Aren. Pepe'yi bayılttın Aren sen. Ay inanmıyorum. Aren yapma, Pepe'nin yüzüne basıyorsun sen. Ay Pepe'ye çok eziyet ediyorsun. Hadi Pepe'yi hastaneye götürmemiz gerekiyor Aren. Hadi hemen arabana bin. Pepe'yi hastaneye götürelim. Hadi anneciğim Pepe'yi. Hadi Arencim. Hadi hemen arabana bin. Araban nerede senin Aren? Evet hadi bin. Hadi al Pepe'yi. Yanına oturttur. Hemen hastaneye gidelim. Pepe'nin kolu kırılmış. Sen onu yere atınca Pepe'nin kolu kırıldı. Hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor. Hadi Pepe'yi hastaneye götürmemiz gerekiyor. Pepe çok ağlıyor. Evet kolu kırılmış. Bak nasıl ağlıyor. Hemen hemen onu hastaneye götürmeliyiz. Çabuk arabaya bin. Çalıştır arabayı çabuk. Yazık çok ağlıyor. Görüşürüz, bay bay. Hemen hızlı hızlı git hastaneye yetiştir Pepe'yi. Arabayı çalıştırmadın ki sen. Niye? Ama arabayı çalıştırman gerekiyor. Araba çalışmadan nasıl gidecek? Pepe çok ağlıyor. Çok kolu acıyor Aren. Pepe çok ağlıyor Aren. Ne yapıyorsun Pepe'ye Aren? Ne yapıyorsun Pepe'ye? Ay Pepe'yi yere attı. İnanmıyorum. Sen Pepe'ye çok eziyet ediyorsun ama ya. Ama bu kadar eziyet edilmez Pepe'ye. Hadi arabayı çalıştır. Niye? O zaman Pepe'yi yerden kaldırmalısın Aren. Pepe bak bayıldı. Pepe bayıldı.
Peki Pepe'yi ne yapacağız Aren? Ne yapacağız Pepe'yi? Pepe'yi ne yapacağız Aren? Aren peki Pepe'yi ne yapacağız? Tamam, Pepe senin ama. Ay ne yapıyorsun Aren? Yine attın Pepe'yi ya. O zaman Pepe'yi şuraya yatıralım Aren ya. Şuraya yatıralım ya. Yatır ya Pepe'yi ya, yatır. Yatır oraya Pepe'yi ya. Yatır da biraz uyusun, kendine gelsin. Pepe dinlensin. Evet sallaman. Ama lütfen öyle yapma ki. Annem. Bir ama Pepe'yi ne yapıyorsun annem sen öyle? Ama çok kötü ağlıyor. Ay. Nasıl ağlıyor yazık. Beni kurtarın Aren'in elinden. Beni kurtarın. Çabuk, çabuk Pepe bana kaç. Bana kaç Pepe çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Evet ben Pepe'yi aldım. Ben Pepe'yi aldım. Pepe seni kurtardım ben Pepe. Pepe kurtardım seni. Pepe çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Aren'in elinden beni kurtardığın için. Ne demek Pepe? Pepe ben seni Aren'in eline vermem Pepe. Pepe canım Pepem. Canım Pepe. Hayır hayır hayır. Alamazsın. Alamazsın Pepe. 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 Pepe benim artık. Hayır Pepe benim artık. Hayır Pepe benim. Ben Pepe'yi sana vermiyorum. Sen Pepe'ye çok eziyet ediyorsun Aren. Olmaz Aren. Lütfen Aren.